Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün evet.
Şu an biz Happy Tree Friends oynayacağız. Happy Tree Friends veya Komşu Komşu Saatin Kaç. Ama biz Komşu Komşu Saatin Kaç oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Like çok fazla beğeni izliyor arkadaşımız Ali. O yüzden komşu komşu saatin kaç oynayacağız.
Tabii ki de ebe ben.
Ay.
Ee, arkadaşlar.
Oyun şöyle arkadaşlar.
Uzatmadan. Evet.
Oyun şimdi birkaç kişi oraya geçiyor. Daha sonra burada ben oluyorum. Şimdi ben sayı söylüyorum, o kadar adım atıyorlar. Hızlı adım atabilirler, yavaş adım atabilirler ve orta adım atabilirler. Böyle gidiyorlar. Kendileri arasında plan yapacaklar. Birisi yavaş gidecek, birisi orta gidecek, birisi de hızlı gidecek. Yani yavaş gidecek diyeyim yani. İşte böyle teker teker gideceğiz oraya kadar. Eğer dokunursa, böyle dokunursa ebe o ebelikten çıkıyor. Tamam mı?
Tamam.
Yani yine iki, ikinci ebeliğe çıkıyor yani.
Hadi Hira da o zaman arkadaşımız Hira da oynasın arkadaşlar.
Ben oynamayacağım.
Evet. O da oynamayacakmış o.
Yani ikinci o ebe oluyor yani.
Yoruldum.
Kazanırsa eğer ikinci turda iki yapıyor yani. İkinci turda yapıyor.
Evet. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Siz oynayın, ben oynamayacağım.
Geçelim.
Ben şuraya geçeyim arkadaşlar.
Komşu komşu saatin kaç?
Komşu komşu saatin kaç?
Saatim on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Komşu komşu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Komşu komşu saatin kaç? Saati sıfır. Kaç kaç? Ya o. Hadi. Komşu komşu saatin kaç? Otuz.
Bir.
On beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Ebesi. Hiç dokunmadı.
Arda Efe. Hadi plan kuralım.
Ben yavaş. Arkana bakamazsın.
Kom komşu komşu saatin kaç?
On.
Ay yaram acıyor.
Komşu komşu saatin.
Komşu komşu saatin kaç?
Şöyle. Değil mi?
Planımız bitti mi?
Buraya da baktım. Dur bakayım.
Arka bir de yanlarına bakmak yasak. Komşu komşu sakin kal.
On.
Komşu komşu saatin kaç?
B blok daire bir demişler.
Komşu saat dokuz, komşu saat dokuz. Elli dokuz. Ay! Ama buraya, buraya geldim.
Hayır. Yakaladım, bana ne?
Gelemezsin. Gelemezsin.
Abi benzin biraz tutuyor da şu araba dursun ya.
Geç bir dakika. Ben de
Ben
Hayır.
ben ortadan gidiyorum.
Komşu komşu.
Sakin kaç.
Senin kaç?
Tabii ki de.
Abi daire bize kimse var. Boş olsun.
Hayır, sıfır demeyeceksin. On bir. Bir mi? Evet.
Bir.
Teşki evleri dedi değil mi?
Komşu komşu.
Sakin kaç.
Senin kaç?
Tamam, havuzlu. Burası havuzlu zaten.
Ne?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Numarası da yok.
Ay. Beş.
Ben sevmiyorum yalı ya.
Sen söyle. Sen söyle.
Ama
Komşu komşu sakin kaç. Kaç kaç beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Komşu komşu. Hayır.
Hayır, saçımı tuttun sadece. Saçımı tuttun.
Beni bilmedi.
Sen de saçımı tuttun ama.
Ben de oynayabilir miyim? Sen de, sen de oyna. Hira sen de oyna. Tamam sen, sen daha sonra vereceksin.
Evet.
Ha, hile. Otuz sayı.
Artistler yani.
Ben de büyük. Sen orta, sen, sen yavaş.
Hadi.
Sen yavaş. Sen hep e, siz, sen, sen arkamdan duracaksın.
Hadi yeter.
Olmaz. Kol artık kaç.
Ya. Yirmi.
Ya dur. Anneanne. Yirmi, yirmi bu yirmi. Evet, evet.
Yirmi arkadaşlar.
Hayır. Yine ebesin.
Hayır. Yakaladım. Yakaladım seni.
Sen ebesin.
Ve senin
Hayır, o o.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Saatin kaç? On beş.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir.
Komşu komşu Hayır, buraya dokunman gerekiyor. Buraya. Ama ama biraz dokunman gerek.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar mola. Mola verin.
Mola.
Sonra
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor.
Bitti.
yo, hoşça kalın. Diğer videoda hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Yine böyle bölümler istiyorsanız, yine böyle bir bölümler istiyorsanız abone olup ve like atın.
Arkadaşlar benim Evet arkadaşlar.
Bir de yorum yazın. Alihan yazın ve kalp atın.
Evet arkadaşlar, bir de benim Joker resmi çizme videolarımı izlemeyi.
Eğer kalp atanlara Asyalılara gülücük atacak.
Evet arkadaşlar, ee, yani yorum yazmayı unutmayın topluluğa. Yani bu videolara yazamaz, yazamamış olabilirsiniz ama topluluğa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim Joker çizme videolarımı da izlemeyi unutmayın
Bilmiyorsanız bir şey olmaz.
Bilmeyenler varsa
arkadaşlar.
Tamam, kapatıyorum.
bu kanalın mesela rastgele önüne çıkanlar varsa bu kanalın adı Dilex.
Evet arkadaşlar, ee, yani zaten video izleyenler zaten biliyordur kanalımızı.
Kapanışı.
Arkadaşlar ee, videomuz da burada artık bitiyor.
Bay bay. Şimdi.